Herkese merhabalar. Bugün Eskişehir Duran Otomotiv'deyiz. Burada size bir iki tane traktörümüzden bahsedeceğiz. Şöyle sıradan çekelim. Yeşilin en güzel tonu bizi burada karşılıyor. Şimdi size bu traktörü İlyas abi tanıtacak. İlyas abi geçelim mi? Devasa bir şey. Çok iyi.
Gel bakalım Ceren.
Bismillah. <laughs> Ha, evet.
Merhaba arkadaşlar. Yine Ceren'le birlikteyiz. Ee, rica etti sağ olsun. Stokta bulunan bir altı bin iki yüz on beş R traktörümüz var. Biraz ondan bahsedeceğim. Şimdi traktör daha kapatalım, daha şey olur.
Kapıyı kapatayım mı abi ben? Düşeceğim diye korkuyorum. Çok yüksek.
<laughs>
<laughs>
Traktörümüz altı bin serisinin, yani Mannheim, Almanya Mannheim fabrikasında üretilen maksimum iki yüz elli dokuz beygire sahip altı silindirli bir traktörün üzerindeyiz. iki yüz on beş R diye geçer. E, yalnız içinde bulunduğumuz traktör, e, iki yüz on beş R'nin standart paketi, yani lüks paketi değil. O yüzden hani şanzımanımız otokuat şanzıman. Lüks pakette, yani Ultimate dediğimiz pakette, e, Command Arm ve I V T şanzıman, Command Pro joystick paketiyle beraber gelir. Nasip olursa ben o traktör geldiğinde Ceren'i tekrar çağıracağım. O traktörü, o traktörü anlatmak gerçekten benim için de büyük zevk olur.
Memnun olurum. <laughs>
Çünkü çok harika bir, e, özellik. Şimdi kontağımı açtım. E, bu traktörde dokunmatik bir panelimiz var. E, John Deere dördüncü nesil Command Center. Şunu biraz ileri alayım. Command Center yönetim, e, birimi. E, bu traktör R serisi olduğu için kabin, e, M'ye göre daha geniş. Yani üç artı bir ev gibi. <laughs> Biraz geniş bir kabin.
Gerçekten çok geniş.
Görüş açısı çok daha güzel. E, köşe egzozu, e, aydınlatmalar, yani çamurluk, teker, e, dizlik camları ön camla bütün olduğu için yani görüş açısını engelleyecek hiçbir şey yok. Yani büyük bir traktördesiniz ama her şeyi görebiliyorsunuz. Yani bu, bu, bu özelliği R'de seviyorum gerçekten. <clears throat> Ekranımız açılsın. Bu arada ben hani kısaca bahsedeyim. Ee, bu R serisinde hidrolik kumanda paneli diğer traktörlere göre biraz farklı. Yani diğer John Deere'lere göre biraz farklı.
Hı hı.
Ee, hidrolik kumandası parmağınızla bu şekilde indir kaldır yapabiliyorsunuz. Pozisyonu baş parmağınızla değiştirebiliyorsunuz. Vites değiştirmek için bu mekanik bir şanzıman. Vites değiştirmek için elinizi uzatmanıza gerek yok. Burada da bir vites düğmesi var. Biraz ergonomi düşünülmüş.
Hı hı.
Ee, burada yine e, uydu sistemi hazırlığı olduğu için hani otomatiğe bağlama butonu, hidroliğin seviye butonu, e, H M S, daha doğrusu yeni adıyla iTech hafıza sisteminin e, bir ve iki kumandası burada, birazdan bahsedeceğim. bir ve iki kumandası burada konuşlanmış. Kuyruk mili yine çalıştırmak için elimi hareket ettirmiyorum. Sadece parmağımla çalışıyorum. Gerçekten ergonomik bir tasarım. Yine aynı şekilde elektrikli S C V'ler var. Bak, elinizi şöyle koyduğunuzda yeşil, mavi, kahverengi ve siyah. Her şey parmaklarınızın ucunda. Tabii bu S C V'lerin, e, zaman ve debi ayarını da yapabiliyorsunuz. Dokunmatik bir panel olduğu için örnek veriyorum. Yeşil S C V'ye bastım. beş saniye ayarlanmış. altı saniye, özür dilerim. Şöyle yapalım. altı saniye basılı kalsın ayarladım. Ben yeşil kursörü ikinci kademeye bastığımda altı saniye boyunca ekranda da görüyorsunuz, yağı gönderiyor.
Hı hı.
Elektronik S C V'lerin güzelliği bu. <clears throat> Onun dışında bu panel dokunmatik olmasına karşın her bir ayarın, her bir ayar sayfasının kısa yolları da mevcut. Resimlerden de görebiliyorsunuz büyük ihtimalle. Motor, şanzıman, kuyruk mili, hidrolik, iTech, e, S C V jackları. Onun dışında siyah renkli gördüklerinizde, e, uzuvların açılıp kapanma. Yani örnek veriyorum, çift çekere taktım, çıkardım. Ya da çift çekerin otomatik moduna taktım, çıkardım. Fanın hızını arttırdım, azalttım. Sıcaklığı arttırıp azalttım. İşte fanın üfleme, e, menfezlerini değiştirdim. Cama, ayağa, başa, nereye isterseniz.
Harika.
Şimdi gelelim monitörde. Monitörde kalabalık bir ekran sizi bekliyor. Bu açılış ekranıdır. Burada her türlü veriyi görebiliyorsunuz tek sayfada. Hidroliğin pozisyonu, S C V jacklarının basınç pozisyonları, akü gerilimi, şanzıman yağ sıcaklığı, e, dekar sayaçları, kuyruk mili devri, hangi, şanzımanın hangi modda olduğu, akıllı güç yönetimin devreye girip girmediği, traktörün saati, maksimum motor hızı, sayaçlar, e, yağ basıncı, kuyruk milinin hangi devirde seçili olduğu, saatte kaç dekar yer işlediğini, yani bütün verileri tek ekranda görebiliyorsunuz. Dediğim gibi uyduya hazır olduğu, olan bir traktör olduğu için uydu sayfası da aynı telefondaki gibi menüyü değiştirdim. Uydu sayfası da hazır. Bu traktöre hani, e, aktivasyon sipariş ettiğinizde altyapısı zaten hazır olduğu için direkt takıp aktivasyonlara girdiğimizde bu uydu sayfası da aktif hale geliyor. Şimdi gelelim tekrar menüde. Menüye giriyoruz. Yani bir telefon menüsü gibi düşünün. Makine ayarları diye bir sayfamız var. Uygulamalar var ve sistem var. Makine ayarlarında hidrolik, bakım, kalibrasyon, klima, ışıklar, motor, kuyruk mili, S C V, süspansiyon ve şanzıman. Şimdi süspansiyona burada değinmek istiyorum. Süspansiyonda yani fark ettiysen eğer hem T L S hem kabin süspansiyonu var.
Hı hı.
T L S dediğimiz ön askı süspansiyonu. Yani bu tarz büyük makinalarda olmazsa olmaz diyeceğim tek özellik diyebilirim. Ee, bu T L S'in e, burada manuel diye bir seçeneği var. Ben fuarlarda genelde çok yapıyorum. Belki izleyenler ya da görenler olmuştur. <laughs> Yani hayret içinde bakıyorlar. Yaklaşık on sekiz santimetre, yani alt seviye ve üst seviye arasında on sekiz santimetrelik bir esneme payına sahip. Bu gerçekten çok e, büyük bir oran. Yani bu işin aslına bakarsanız yani ön dingildeki süspansiyonun asıl amacı konfor değil hiçbir zaman. Yani konforu zaten sağlıyor ama e, asıl amacı şu. Bu tip makineleri koşan müşteriler hani hak verirsiniz küçük ekipmanlarla çalışmıyorlar.
Evet.
Toprağın üstünde çalışan ekipmanlar. Yani bu nedir? Pulluktan bahsetmiyorum. Hani koble disk diyorlar, ne bileyim diskaro diyorlar. Hani toprağın üstünde sürünerek giden ekipmanlarda traktörün gücü, beygiri, ağırlığı ne olursa olsun zorlandığı anda zıplamaya başlar.
Hı hı.
Bu zıplamaya sebep olan şey ivmedir. Yani traktörün çekmeye karşı, yani zorlanmaya karşı, yani çekme gücünün sonucudur, ürünüdür. Bu fizik kuralıdır yani.
Hı hı.
T L S dediğimiz ön askı süspansiyonu da bu gerilimi, yani daha doğrusu e, zıplamaya verilen eğilimi absorbe ediyor. Buradaki asıl amaç ön tekerlerin sürekli yerde kalması. Çünkü traktör her zıpladığında ön teker yerden kesilecek. Ürettiğiniz gücü toprağa iletemeden boşta kalacak. Yani T L S sisteminin asıl amacı tekerleri yerde bırakıp çekme gücünü arttırmak. Asıl amaç bu. Kabin süspansiyonuyla ilgili değinmek istiyorum. Kabin süspansiyonunda yumuşaklık ayarı yapabiliyorsunuz. Yani daha yumuşak, daha esneyebilen, biraz daha sertleştirebiliyorsunuz ya da maksimum yapabiliyorsunuz. Benim tavsiyem orta. Yani şu küçük, yani az hassasiyet verdiğiniz zaman gerçekten çok zıplıyor. Yani amacı dışında <laughs> zıplıyor. Birazdan şeye de ekleyelim manueli. Kuyruk miline geçelim. Kuyruk milinde boş devir, beş yüz kırk ekonomi, bin ve bin ekonomi de var mevcut. Seçiyorsunuz. Boşa aldım ben. Motor sayfasına geçelim. Motor sayfasında e, iki devir verebiliyoruz. Motor devri bir, motor devri iki. Yani bir devri değiştirebiliriz. Mesela bire bastığımda bin sekiz yüz devir ayarlayalım. ikiye bastığımda da iki bin yüz devir olsun. Şanzımana geçelim. Şimdi şanzıman dediğim gibi otokuat şanzıman, yani beş takviyemiz var altı silindirli traktör olduğu için. Her takviyeyi dörde bölüyor. dört vitesimiz var. Ee, takviye geçişlerini takviye geçişlerini e, el debriyajıyla yapabilirsiniz. Şu şekilde. İsterseniz vitesi de otomatiğe bağlayabiliyorsunuz. İsterseniz vitesi de otomatiğe bağlayabiliyorsunuz. Ben çalıştırmam lazım Ceren.
Tamam.
Hem daha şey olacak. El debriyajına bastım. Takviyemi seçtim. Ee, vitesi isterseniz buradan bir, iki, üç, dört ya da dört, üç, iki, bir yapabilirsiniz. Ekranda da görebilirsin. bir de şu anda ikiye, üçe, dörde taktım.
Hı hı.
Ya da isterseniz otomatiğe alabilirsiniz. Otomatikte de şöyle bir ekran karşınıza çıkıyor. Eğer ben eko modunda otomatik kullanırsam düşük devirlerde vites değişiyor. Ama tarla şartlarında eğer yüksek devirlerde vites değişmesini istiyorsanız takriben şöyle diyeyim ben size, bin sekiz yüz devirde şu şekilde kullanırsanız bin sekiz yüz devirde vites değiştirmeye başlar. Yani ağır işlerde power'a doğru açıyoruz.
Hı hı.
Hafif işlerde eko'da kullanıyoruz ki yüksek devirlere çıkmasın. Aydınlatmaya bakalım. Aydınlatmada da bir ve iki numaralı tuşumuz var. Şurada Ceren. bir ve iki. Şimdi bir ikinin mantığı şudur. Yani bire bastığında bazı lambalar yansın, ikiye bastığında bazı lambalar sönsün.
Hı hı.
Aslına bakarsan. Şimdi bir numaraya bakalım. Bir de demişiz ki hepsi yansın. Şu sönsün, şu da sönsün. Ön de sönsün, öndeki fazla da sönsün.
Her şey bu ekranda.
Evet, aynen. Diyelim ki tek tek söndürmek istiyoruz. Dıştakiler sönsün, içtekiler sönsün, aradakiler yansın. Yani tamamen müşterinin istediğine göre ayarlanabiliyor.
Hı hı.
Şurada bir saat işareti görüyorsun. Bu da otomobillerde bilirsiniz, Follow Me diye bir özellik var. Yani gece e, durduktan sonra bazı ışıklar yanar bir süre.
Hı hı.
Bu traktörde de yapabiliyorsunuz. Örneğin otuz saniye seçtim. otuz saniye boyunca öndeki iş lambaları yansın, farlar hariç. Bu şekilde ayarladığımda siz traktörü istop edip farları kapattığınızda otuz saniye boyunca bu farları açık bırakacak. Buradaki amaç hani karanlıkta kalmayın. En azından eve gidesiye kadar ya da garajdan çıkasıya kadar aydınlık olsun diye.
İyi düşünülmüş.
Evet, ya kesinlikle. <laughs> Hidrolik ayarlarından hemen kısaca bahsedeyim. Hidroliğin maksimum kaldırma yüksekliği, indirme hızı, kaldırma hızı ve hassasiyet. Hepsini dokunmatik olarak yapabilirsiniz. Ha bu arada dokunmak zorunda da değilsiniz. Örnek veriyorum, in, in, indirme hızını değiştireceksiniz. Şuradaki topuzla da yapabilirsiniz. Yani biraz manuelciler genelde burada çalışır. Ama isterseniz buradan dokunarak da yapabilirsiniz. Uygulamalar diyelim. Uygulamalarda da genelde hani uydu sistemiyle çalışırken kullanacağınız e, sayfalar var. Burada en çok kullanılacak sayfa ekipman yöneticisi. Burada e, kullandığınız ekipmanları kullandığınız ekipmanları bir defaya mahsus bu traktöre tanıtıyorsunuz. Nelerini tanıtıyorsunuz? Söyleyeyim. Ekipmana bir isim vermişim. Tırmık demişim. Örnek veriyorum.
Hı hı.
Bu tırmık ekipmanı lateral offset dediği, yani C ölçüsü ortada mı çalışıyor? Evet, ortada çalışıyor. Dönüş merkezi dediği, yani traktörün arkasıyla, yani hidrolik kollarıyla ekipmanın ortası, yani tekerli bir ekipmansa ortası arasındaki mesafe. Bunu ekipman üzerinden ölçüp buraya yazıyoruz. Toprak işleme işi yapıyoruz. altı metre genişliğimiz var, çalışma genişliği. Çalışma kaydı hidroliğe bağlı, yani hidrolik aşağı indiğinde iş yapmış sayıyor kendini. üç nokta askı sistemine takılı. Bu şekilde kaydediyoruz bütün ekipmanlarımızı. Yani traktörle tarlaya gittiğimizde, burada ekipmanı seçtiğimizde her defasında e, metresini ölçmeye gerek kalmıyor böylelikle. Her ekipmanı buraya tanıttığımızda hangi ekipman takılıysa onu seçtiğimizde dekar hesabı, yani e, sayaçların tamamı o ekipmana göre çalışıyor. Aynı şekilde uydu sistemi de o ekipmana göre çalışacağınız parkurları hesaplayabiliyor. Böyle bir kolaylık var. Yaklaşık iki saatinizi alır bütün ekipmanı buraya tanıtmak. Yani biz bir sefere mahsus ben yapıyorum hatta, hani uydu sistemiyle teslim ettiğim traktörlerde ekipmanların kayıtlarını ben yapıyorum. Bir daha hani müşteri hem öğreniyor kayıt yaparken hem de bir daha gerek kalmıyor. Sistem bölümünde de daha çok makinenin dil ayarları, işte tarih, saat ayarları, yazılım, tabii elektronik bir makine olduğu için yazılım yöneticisi de burada çalışıyor. Biz genelde e, aktivasyonları için kullanıyoruz. Otodirekt aktivasyonu şu anda yeşil değil. Görüyorsunuz uydu yok yani henüz. Eğer e, uydu satın alırsa müşteri, otodirekt aktivasyonu buradan girdiğimizde çalışmaya başlayacak. Şuradaki U S B'yi görüyorsun Ceren. Bütün yazılım güncellemeleri hepsi buradan yapılıyor.
Evet.
Hatta buradaki verileri U S B'ye de aktarabiliyoruz. Başka traktörde de kullanabiliyorsunuz. Buraya kadar tamam mıyız? Yani ben çok kısa anlattım ama hani el gazımız. Aman sese bak. <laughs> Ha bu arada şeyi de söyleyeyim. Şuraya çekersen. Tabi bu standart bir versiyon olduğu için birkaç özelliği yok. Ee, Isobus Ready'dir. Yani Isobus dediğimiz şey şu aslında. Avrupa'daki ekipman üreticilerinin e, traktör üreticileriyle ortak bir çatı altında altyapı hazırlığıdır. Yani siz bu traktöre ithal bir makine satın aldınız. Örnek veriyorum işte Gaspardo Manta ekim makinesi. Güzel bir makinedir. O makineyi Isobus fişine taktığınızda bu gördüğünüz ekran o makineye de ayar yapabileceğiniz bir ekrana dönüşüyor otomatikman.
Hı.
Yani siz ekipmanı aldığınızda ekstra bir ekran satın almanıza gerek yok. Bu traktör o Isobus sistemine kayıtlı olduğu için o ekipman da kayıtlı. Ekipmanın bütün bilgileri ve kontrolü bu ekrana otomatik olarak gelir. Yani bunlar bize şu an uzak gibi geliyor da <laughs> yani yakın tarihte, yakın gelecekte biz bunları göreceğiz, yaşayacağız.
Evet.
Hani yapanlar var, çalışanlar var şu anda hali hazırda Eskişehir'de de var. Bunları göreceğiz. Şurada U S B görüyorsunuz.
Ama isterseniz bunu inverter, yani iki yüz yirmi volt bir fişe çevirebiliriz. Opsiyondur.
Hı hı.
Ultimate modelinde var. Yani bildiğiniz iki yüz yirmi, evde kullandığınız iki yüz yirmi volt elektrik haline dönüş-, dönüştürebilirsiniz. Bu da bir opsiyondur. Ee, başka burada size sana bahsedebileceğim bir şey yok. Yani kül tablası var, söylememe gerek yok. Ama sigara içmeyin.
<laughs>
Yani ev gibi kullanın bu traktörü. <laughs>
Aynen. Gıcır gıcır zaten.
Şimdi Ceren, o zaman traktörü de hazır çalıştırmışken ben sana T L S'in, T L S'in hangi seviyede çalıştığını göstereyim.
Evet.
Şu anda indirmeye başladım.
Wow.
Şu anda en aşağıda.
<laughs> Etkilendim.
Şimdi yüksek yukarı kaldırıyorum. Mesafeye bak. Anlatabildim mi ne kadar mesafede çalıştığını?
Aynen öyle. <laughs>
Tekrar indiriyorum. Bu maksimum çalışma mesafesi.
Süper.
İstersen aşağıdan da çekebilirsin.
Çekebilirim. Arkasını da gösterelim traktörün. Harika bir şey. <laughs>
Bir videonun daha sonra ge-, sonuna geldik. Ee, ama en yakın zamanda daha özellikli, daha anlatılacak çok şey olan traktörler geldiğinde tekrar devamını yapacağız.
Evet, İlyas abime çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.